Evet. E şimdi biz Türkçe'de o aç sandviç yiyecek deriz. Elini uzattı, sandviç yiyecek. İşte mesele o. İngilizce'de böyle yapmıyorlar. İngilizce'de öyle yapsalardı şu olurdu. He is hungry. He will eat a sandwich. Böyle derlerdi. Ama onlar öyle demiyorlar. Çünkü will genellikle ani kararlar. Aa, ilginç. Burada şunu söylemeye çalışıyorum. Onu düzelteyim ben. Bak. He is hungry, he, elini uzattı anlamında. Aa, ilginç bak. Burada başka bir manada kullanılabilir bu. He is hungry, he will eat a sandwich ifadesi kullanılabilir İngilizce'de. Ne için? Ani bir şekilde karar verdi. E, sandviç yiyecek filan. Bu şekilde kullan. Ama ben şunu demeye çalışıyorum. Eğer elini sandviçe uzattıysa belli ki sandviç yiyecek. Yani, ha şimdi düzeltelim. Belli ki sandviç yiyecek anlamında kullanırsak will'i kullanamıyoruz. İşte o yüzden o aç, o gidiyor, is going gidiyor değil mi? O gidiyor. To eat yemeye, sandviç. Sandviç yemeye gidiyor. Yani elin, sandviç yemeye uzattı elini gibi. Tamam mı? Şimdi bunu e, belli ki aa, şimdi bunu düzelteceğim bak. It is şimdi e, şimdi şöyle bir şey var. That şu anlamına geliyor değil mi? This bu, these bunlar. That şu, those şunlar. Tamam mı? Tamam. Ama that aynı zamanda ki anlamında da kullanılır. Çünkü e, normal İngilizce'de böyle şeylere çok alışman lazım artık. Bir şey aynı zamanda başka şey olarak kullanılıyor. He is hungry. O aç. It is clear that. Clear, şampuan falan mı vardı öyle clear? Ee, tamam. Clear berrak demek. Berrak. Yani ya da böyle bir takım e, Mesela clear demek bir şeyin başka şeylerle kaplanmamış olması, kendisi olması. Mesela suyun e, içinde çamur mamur olmaması, havanın bulutlu olmaması, başka şeylerle kaplı olmaması, kendisi olması, berraklık ya da temizlik, o anlamda temizlik ama bir şeylerin iç- içinde başka bir şeyin olmaması anlamında. E, berraklık filan. It is clear, açıklık ha, açıklık olarak da kullan. It is clear, açık, o açık ki, açık ki. İngilizce'de böyle yapıyorlar. It is clear, açık ki. Mesela I am late, ben geçim, geciktim. Bak, I am It is late mesela. Saat geç, zaman geç, geç anlamında. It is it, it is raining mesela. Yağmur yağıyor. Ee, pardon. It is snowing. Yağmur yağıyor. Mesela o yağıyor. Tamam mı? Böyle şeyler yapıyorlar İngilizce'de. It is clear de o açık ki. Açık ki'yi böyle söylüyorlar. It is clear that. Açık, o açıktır. Bak. O açıktır ki he is going to, o gidiyor, to eat yemeye, a sandwich. Tamam mı? Pekala. Bu anlamda işte will kullanıl will'i kullanmıyorlar desem doğru olur. Ya ben çok abartıyorum aslında bunu. Ama bunu abartmamın güzel tarafı var. Çünkü bunu da kullanırlar hadi. It is go, it is clear that, o açık ki, he will eat a sandwich. Bir sandviç yiyecek. Bunu da kullanırlar yani günlük hayatta ama ben şunun için yapıyorum bunu. Bu arada is going to yapısını da biraz anlatıyorum. İşte bilmem şunları şey yapıyorum falan. Bütün bunlar beraber geliyor. Tamam mı? Ama çok fazla nüansa giriyorum. Çünkü İngilizce'de bunlar kullanılıyor. Ama ben fazla bazen işte böyle bazı yerlerde fazla nüansa girmiyoruz. Bazı yerlerde aşırı giriyoruz. Aşırı girdiğimiz zaman da onları siz kullanımda ayıklayacaksınız. Nasıl kullanımda ayıklayacaksınız? Önemli olan şu. Bunları birçok bir, birçok kere ben tekrar ediyorum. O tekrarlarımı siz seyredin. Tamam mı? O tekrarları seyredin. Benim burada tuhaf tuhaf debelenmemi seyredin. Ama önemli olan şu. Ben burada bu yapıları size göstermiş oluyorum işte. Yani bak şurada. Araba aşırı hızlı, değil mi? O gidiyor. It is going to hit, vurmaya. Going to böyle kullanılır ama going to'yu böyle sırf to'ya kadar şey yapmışım ama e, al.
Tamam mı? Şimdi e, burada böyle bir durum var. Yani araba aşırı hızlı. O gidiyor vurmaya duvara. O duvara vuracak. Öyle yapılıyor. Bir, belli bir şey delil olmuş ki belli bir şey olacak. Burada da o aç ve elini uzatmış, onu biz e, e, hungry and he is hungry and e, he took a sandwich. He is hungry and he took a sandwich. Bir sandviçi eline almış burada. Ha. Take. Yapacağım böyle, şey, böyle şeyleri ben yaparım. Burada farkında mısınız? Çok karışık cümleler şey yapıyorsunuz ama take, bak şimdi took. Take al. Took aldı. Aldım aldı mı? Aldı. He's hungry. Bak. He's hungry. Aslında anlarsın. Şu, şu, beni şu anda takip ediyorsan, tamam mı? Kendini fazla rahatsız etmeden sadece beni takip ediyorsan anlarsın. Kendini sıkma, şunu anlamadım, bunu anlamadım. Bak ben anlatıyorum ve anlattığım zaman ne kadar zor olsa da ben onu açarım, böyle bir şeyi açar gibi. Her, her açışımda biraz daha kolaylaşır. Bak. He's hungry. O aç. And he took a sandwich. Ve bir sandviç aldı. Bak aldı. He took. O aldı. Took aldım, aldın, aldı. Take'in geçmiş zamanı biraz düzensiz olduğu için geçmiş zamanı böyle yapıyorlar. He, he is hungry, o aç ve o bir sandviç aldı. He took a sandwich. Bir sandviç aldı. Eline aldı demek. It is clear that şimdi oldu işte. Ha. And he took. Tamam. Çok şey anlatacağım ben buradan dese, desene bu cümlelerden çok şey göreceksiniz. Bak bu, bu iki cümleden. Şimdi he is hungry, o aç. Ve bir sandviç aldı. O bir sandviç aldı. Bak he took a sandwich. Bir sandviç aldı, eline aldı. Tamam. Gördüğün gibi cümle yarım yamalak bitmiş, neredeyse bitmiş durumda. Şimdi devam ediyor. It is clear, o açıktır ki, bak it is clear that, o açıktır ki He is going to, he is going, he is going, o gidiyor değil mi? To eat, yemeye, the sandwich, sandviçi. Karnı aç ve eline bir sandviç aldı. Artık deliller elimizde. Belli ki sandviçi yiyecek. İşte bu tür cümleleri will'le yapmazlar. Yapmayı pek tercih etmezler. Günlük hayatta konuşurken yaptıkları olur. Normalde de kabul edilebilir ama doğrusu budur. En şeyi budur. Ya da şöyle söyleyelim. Bu yapı be going to artı şu işte be going to şu, şu yapı. Bu yapı bunun için kullanılır. Ve İngilizce'de böyle bir yapı vardır ve çok sık kullanılır. O yüzden de ben bunu göstermek durumundayım. Tamam mı? Tamam. Burada önemli olan bir şey var. A sandwich. He took a sandwich dedim ya bak. Cümlenin başında he took a sandwich, bir sandviç aldı dedim. Bir sandviç ama dedim. Aynı sandviçten cümlenin ilerisinde bahsederken the sandwich diye geçiyor. Gördün mü? O sandviçi yiyecek. Türkçe'ye biz bunu yiyecek diye çeviririz. Oysa onlar o sandviçi yemeye gidiyor derler. Yiyecek, bizdeki yiyecekin karşılığı olarak. Şuradaki will'in karşılığı olarak burada is going to diyorlar. Bak, will eat, he will eat, he will eat, he is going to eat. Bak sırf şuradaki will yerine is going to var, dikkat et. He ile eat arasında. Her neyse. Ama önemli olan bizim için burada şu anda şu saniyede şu. Eğer bir şeyden cümlenin başında bahsetmişsen bir sandviç aldı diye, eline bir sandviç aldı diye, işte o sandviç, işte o biraz önceki bahsettiğim sandviç diye sınırlama yapmak için the sandwich diyorsun. Tamam mı? Çünkü sandviçi burada sınırlamış, A ile sınırlamış zaten, tamam mı? Bir sandviç diye. Burada da sınırlaması lazım. Sırf sandviç diyemez. He is going to eat sandwich diyemez. The sandwich diyor. Boş bırakmamak için bir mutlaka sınırlayıcı koyması lazım. Hiçbir şey yoksa the'yi koyuyor. Dikkat et. Tamam mı? Ama eğer dünyadaki bütün sandviçlerden bahsetseydi sandviç derdi, the'yi da koymazdı falan ama bir sınırlama yapması lazım. Bahsettiğimiz sandviç, şu sandviç diyebilmek için the sandwich diyor. Ee, mesela tabii ki hmm, o zaman şöyle yapayım da bu bütün bir yapı çok ilginç bir şekilde her neyse tamam. Şimdiki e, Pekala. Mesela bu bununla ilgili birkaç örnek daha yapayım. Yapalım, tamam mı? Ama süre bitiyor. E, ben ilk kez biraz erken bitirip, tamam mı? E, hadi görüşürüz. İlk kez erken bitireceğim ama şu an şunu söyleyeyim zaman varken. Bir şey bazen çok zorlanmış gibi görünebilir. O çok sınırlıdır. Zamanı, yani o zamanı böyle bir fazla kendini biraz geri çekip uzaktan geçirmek lazım. Tamam mı? Görüşürüz.